Merhabalar, farklı noktalarda anlam okumaları yapmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz ki müzelerde, mabetlerde, doğanın herhangi bir unsurunda veya laboratuvarlarda anlam okumaları yapıyorum. Şimdi bu anlam okumalarını yaparken özellikle doğaya geldiysem doğa, insan ve sanat bağlantısını eko eleştiri veya ekofeminizm üzerinden vermeye çalışıyorum. Bugünkü içeriğimi ikiye ayırarak size anlatmak istedim. Şimdi birincisi özellikle sanatta yeni kullanılmaya başlayan bir teknik ve burada tabii ki doğanın bulunma noktası. İkinci olarak da her zaman verdiğim kurtlarla koşan kadınlarla ilgili olarak bir metafor, bir hikaye olacak ve bunun üzerinden açıklamalar yapacağım. İlk olarak şunu söyleyebiliriz. Sanatta yeni yeni tekniklerin gelişmeye başladığını görüyoruz. Özellikle tablolarda termokromik veya fotokromik pigmentlerin kullanılması ile birlikte güneş ışınlarının veya işte ısının etkisiyle birlikte görsellerin değişmesi konusu işlenmektedir. Yani aslında sanat eserini oluşturduğunuzda onun farklı zamanlarda farklı şekilde yansımalarla kendisini var ettiğini görüyoruz. Tabii ki sanatta aslında bu bir devrimdir ve bu tabii ki bilimin yansımasıdır sanata. E, eserleri zamansız bir hale getirmektedir ve e, yeniden yeniden yorumlanmasına eserlerin olanak sağlamaktadır. Bu konuda özellikle benim birçok içeriğimde değindiğim e, Neri Oxman da şöyle bir yorum yapmaktadır. Zaten doğayla sanatın bağlantısı veya bilimin bağlantısının çok geçirgen olduğunu savunur ve o daha önceden şöyle bir şey söylemişti. İşte dünyanın herhangi bir yerinde zamanla ilgili bir çalışma yapılıyorsa, mesela Einstein bunu yapıyorsa, diğer tarafta sanatla ilgili olarak mesela Picasso'da kübizmle gördüğümüz bir karşılık olacaktır. O da boyut ve zamanla ilgili olan bir çalışmayı kapsayacaktır. Yani aslında dünyada sanatla, bilimle, doğayla ilgili olan gelişmelerin veya değişimlerin birbirlerini etkilediği noktasına değinmektedir. Şimdi bunun dışında Neri Oxman'ın özellikle birkaç gün önce söylediği bir şey vardır. Onun mantığını sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Biz doğadan esinlenerek tasarımı işte gerçekleştiriyoruz ama artık şu sisteme dönmemiz gerekiyor. Tasarımdan esinlenerek doğayı beslemeliyiz. Şimdi bu ilginç gibi gelebilir ama bütün serüveni boyunca hem tasarımcı hem bilim insanı olma özelliği bu, e, gördüğümüz zaman Neri Oxman bunu gerçekleştirmiştir. Ama Şubat ayında ortaya çıkarmış olduğu ayakkabı ile birlikte bunu daha net göstermektedir. Bunu şöyle açıklayabilirim. Doğal çürüme döngüsü vardır doğada. Şimdi biz bir ayakkabı üretiyoruz ve bu işte belirli bakterilerle suda veya işte toprakla bütünleştiği zaman yeniden çürümeye ve aynı zamanda tekrar doğayı besleyerek büyümeye başlıyor. Şimdi bir ayakkabının doğanın herhangi bir unsuru gibi çürümesi ve yeniden büyümesi noktasında çalışan bir sistemden bahsediyoruz. Yani Bu artık o zaman o geçirgenliği bize çok net bir şekilde gösteriyor. Bilimin gelişmesiyle birlikte tasarımın doğayı besleyebilecek noktaya gelmiş olması gerçekten inanılmazdır. Tabii ki bunların artık günlük hayatımız içerisinde ve rutinimiz içerisinde zaman zaman yer almaya başladığını göreceğiz. Şimdi ikinci olarak sizlere vermek istediğim eser ise tabii ki Kurtlarla Koşan Kadınlar olacak. Şimdi <clears throat> Kurtlarla Koşan Kadınların içerisinde pek çok metafor vardır. Ama özellikle orada şöyle bir şey söylenir. Bilmek ve kavramak aynı şeyler değildir. Kavrayabilmek için özellikle işte bir anneye ihtiyaç duyulur, duyulur ama biz bu anneyi özellikle bilge birisi olarak nitelendirelim. Yani mesela işte herhangi bir yavru, herhangi bir türde dünyaya geldikten sonra aslında kemiklerine kadar ne yapacağını bilmektedir. Yani mesela işte birisi kurda baktığımız zaman nasıl avlanacağını bilmektedir. Peki anne veya bilge niçin gereklidir burada? Onun işte hangi konularda kendisini koruma gerektiği veya nerede harekete geçmesi gerektiği konusunda desteklenebilmesi açısından gereklidir. Ama bu kavrama noktasında herhangi bir bilgeyle karşılaşmazsa e, ilerlemeyecek midir tür? Tabii ki yoluna devam edecektir. Çünkü doğal döngünün içerisinde bu vardır. Sadece deneme yanılmayla bunu yapacaktır. Birçok kez deneyebilir ve birçok kez yanılabilir ama yine de doğru yolu bulacaktır. Şimdi deneme ve yanılmalar kurtlar üzerinden bir metaforla şöyle anlatılır. Ee, özellikle diyelim ki çok kısa bir süre kurt bir kokuyu aldıktan sonra kokuyu kaybetti mi tavırlarına dikkatle bakın, çok absürt davranışlar içerisine girecektir der. Yani biz İşte kurdu gözlemlemeye başladığımız zaman e, ritmik bir şekilde aynı çizginin etrafında dönmeye ve koşmaya başladığını, zıpladığını veya toprağa eşelediğini, ileriye gittiğini, geriye koştuğunu görürüz. Bu aslında savruk bir hareket gibi görünmekle birlikte onun e, akciğerlerini havada bulduğu kokuyu yeniden indirmesi telaşıdır diyebiliriz. Yani aslında buradaki kokuyu ve onu elde etmek için kurtun e, işte kurdun içerisinde bulunduğu çabayı şu şekilde adlandırabilir miyiz biz? Bir şekilde ruhumuz e, ne yapacağını biliyor. Kadınlar için de aynı şey geçerlidir. O kavrama ve sezgiyi onlara da uyarlayabiliriz. Ama belli bir süre sonra e, bir anlık kokuyu kaybetmektedir ve ondan sonra durmamaktadır kadın ve savruk gibi dağılmış gibi görünebilir ama <clears throat> daha sonra bu savruk hareketlerden sonra bilinçli bir şekilde bütün verileri topladıktan sonra yoluna devam edecektir. Bu anlatılmaktadır. Şimdi <clears throat> peki bu kaybediş esnasında kadın çok uzun süre beklerse ve harekete geçmezse ne olur? Orada yine bir hikayenin içerisinde bu da verilmektedir. Mesela Kırmızı Pabuçlar hikayesine bakarız. Kırmızı Pabuçlar hikayesinde işte hayatındaki e, onun için önemli olan bir ayakkabıyı yapma serüveni ve onunla dans etme isteğinin bir e, kız çocuğunu ele geçirdiğini görürüz. Ama daha sonradan bu kırmızı pabuçlardan vazgeçer. Bir ailenin, bir kadının yanına gider ve onu unuttuğunu zanneder. Çok uzun bir dönem bunu düşünmez. Yani aslında onda bilinçli hareketleri görürüz. O savrulmayı görmeyiz ama hayatının sonuna doğru veya gerçek anlamda işte çok sıkıştığı noktada o ayakkabılarla yeniden karşı karşıya kaldığında onu ele geçirme, gerekirse çalma, onu hiç ayağından çıkarmama ve sonsuza kadar belki kemiklerine kadar işte yok olarak dans edebilme metaforu bize verilir. Yani aslında çok uzun süre ruhumuzu besleyen şeyden uzak kalmanın bizi yıkıma götürdüğünün en güzel metaforudur bu. Yani o yüzden bizim kısa süreli savrulmalarımız kavramamızla ilgili, sezgimizle ilgili bizi bilinçli yola sokabilecek olan bir itkidir diyebiliriz. O yüzden kaybolmanın, zaman zaman durmanın, zaman zaman işte savruk hareketler içerisinde bulunmanın e, kabul edilebilir olduğunu bu hikayenin içerisinde de sizlere verebiliriz. O yüzden e, biz şunu görüyoruz genel itibariyle hem insanlarda hem de hayvanlarda ait oldukları toplumla ilgili işte örtüşme veya o toplum tarafından kabul görme noktasında sıkıntı yaşama durumlarında kendilerine özellikle e, bilinçaltı düzeyde veya içgörüleriyle birlikte yeni aileler, yeni yerler, yeni mekan veya sanat alanları e, açtıklarını görüyoruz. Bunu da tabii ki çirkin ördek yavrusu hikayesiyle birlikte, metaforuyla birlikte bize veriyor. Çünkü bulunduğu ortamda işte onunla dalga geçilen, daha sonra pek çok yere gittiğinde beğenilmeyen kişinin aslında belki de bir kuğu olduğunu görüyoruz. Yani kendisine yeniden e, bir e, aile veya bir mekan veya bir etkinlik bulmaktadır. Bunun öneminden bahsediyor eser. Bugün şöyle baktığımız zaman aslında şunu vermiş olduk sizlere. Doğayla sanatın bağlantısını modern noktada, yani teknolojiyle birlikte geliştiği şekilde anlatmaya çalıştım. İkinci olarak da her zaman vermiş olduğum Kurtlarla Koşan Kadınlardan özellikle durmamamız, doğanın döngüsünün içerisinde durmak değil, belki bir dönem beklemek olduğunu kabul etmemiz ama yine de içgüdülerimize göre hareket etmemizin bizi daha bilinçli bir noktaya getireceğinin bilincinde olmamız konusunu anlatmaya çalıştım. Başka bir noktada başka bir içerikle görüşmek